Merhaba arkadaşlar. Bugün 15 dakika içinde ikinci videomu atacağım size şimdi. Arkadaşlar şimdi hilemiz multihack, yani nasıl desem oyunda hızlı koşabileceksiniz, hızlı vurabileceksiniz. GM'yi yani hile açık olduğu an GM oyuna geldiği an size haber verecek. GM geldi diye çıkabilirsiniz istiyorsanız hileyi kapatabilirsiniz. Efendim sonra adamın yanına gidince direkt orada zaten ben size göstereceğim kurulumunu falan. Arkadaşlar ben size o zaman ilk önce indirdiğim yere göstereyim. Geliyoruz arkadaşlar, buraya Metin 2 Multihack 1.8.6 indir yazıyoruz. Ben en üsttekine tıkladım arkadaşlar. Siz herhangi bir şey tıklayabilirsiniz. Karşınıza bu çıkacak arkadaşlar. İndir dowload'a basacaksınız arkadaşlar. Burada yanında lütfen bekleyin. 3 saniye bekleyeceğiz. Sonra bu sayfadan ayrılacağız arkadaşlar. Burada ücretsiz download çıkacak arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar bu da olacak. Oradan indireceksiniz. İnince de buraya bir şey gelecek. Şuraya indi diye. Onu alacaksınız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere
Onu alacaksınız. Masa üstüne atacaksınız arkadaşlar. İşte bu indirdiğimiz şey bu arkadaşlar. Buna basıp çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çalıştır. İleri. Kabul ediyorum diyorsunuz. C'ye atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hiçbir şey dokunmadan atıyor arkadaşlar. Bakın masa üstüne bir şey geldi. Bunun ikisini arkadaşlar Metin 2'nin normal içine atıyorsunuz. Metin 2'nin klasörüne atıyorsunuz. Sonra ve oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Hileniz aktif durumda oluyor. Karşınıza zaten çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bu hileyi size gösterdim. Bu kadar arkadaşlar. İyi günlerde kullanın. Ben zaten YouTube'da aşağıya atacağım özellikleri nasıl şey yapıyor diye. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.